Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli dostlar, diyeceksiniz ki bir ürün yaptın, sürekli video çekip duruyorsun ve bizlerle paylaşıyorsun, ne gereği var? Arkadaşlar, bu videoyu çekmemin tek amacı, tek gayem şu. Arz etmek istiyorum. Ben daha önce malumunuz olduğu gibi bunun içerisine bir tane 24 voltluk şarj aleti yerleştirmiştim. Bu 24 saat devamlı çalışıyordu. Ben de ne yaptım arkadaşlar? Bakınız. Şurada bir zaman saatli röle kullandım. Arkadaşlar, bunu öyle bir ayarladım ki şöyle bir nasıl söyleyeyim, bir saat kadar dinleniyor. Bir saat kadar dinlendikten sonra 6 saat çalışıyor. 6 saat sonra tekrar devreden çıkıyor. 1 saat daha dinleniyor. Bir 6 saat daha çalışıyor. Ve o şekilde buradaki invertörü besleyen şuradaki aküler, iki tane 100 amperlik akülerimi besliyor arkadaşlar. Şu anda saatimiz 23.15'i gösteriyor. Bu saate kadar buradaki çizgiler tam full gösteriyordu. Şu anda ise 3 çizgiye düştü arkadaşlar. Yani bu da şu demek oluyor. Bakınız. 23 volt, yani 23.8 volt olarak sabit tutuyor. Daha önce ben bunu direkt çalıştırıyordum. Haliyle akü şarj cihazım dinlenmediğinden çok fazla yoruluyordu ve de tam olarak aküleri doldurmuyordu arkadaşlar. Şimdi ise daha da farklı oldu. Bunun için bu videoyu çektim. Sizlerle paylaşmak istedim. Bakınız, sabahtan beri buradaki Görmüş olduğunuz buzdolabım bu kendi yapmış olduğum cihazla çalışıyor arkadaşlar. Bunun yine gece kalktığımda kontrol ediyorum her ihtimale karşı, olur ki aküler bitebilir diye. Ne yapıyorum? O zaman da hemen buradan fişimi çıkartıyorum. Şuradaki cihaza takıp şuradan anahtar düğmemi açıyor ve buzdolabımı bundan çalıştırıyorum. Yani şebekeye bağlamış oluyorum. Ama öyle zannediyorum ki 24 saat bu akülerimin bitmemesi gerekir. Aslında akülerim 100 amper, 200 amper olsaydı daha garanti olacaktı. Pahalı diye ben 100 amperlik aldım. Ama ileriki zamanlarda bu aküleri başka bir cihaz yapıp onda kullanmak istiyorum ve bu cihazım içinde 200 amperlik iki tane jel akü almak istiyorum. Allah nasip kısmet ederse bunu da bu şekilde sizlerle bir video halinde paylaşmak istedim. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler, hayırlı gündüzler, hayırlı seyirler diliyorum. Allah'a emanet olun kardeşlerim.